Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dün babam Trendyol'dan böyle Tom ve Jerry sipariş etmiş. Yani ben de
Tom ve Jerry ne yapıyor şu an Mirza?
süt içiyorlar.
Pipetle süt içiyorlar değil mi?
Evet.
Ve ne oldu? Pipetler ne şeklini almış? Hangi harf şeklini almış pipet?
Ve
V şeklini. Yani
Tom ve Jerry.
göster. Tom.
Tom ve Jerry.
Evet.
Tom ve Jerry'yi ayrıca ben çok seviyorum.
Biz de çok seviyorduk babacığım. Biz küçükken de vardı Tom ve Jerry.
Evet.
Bizim jenerasyonda da vardı. Siz de çok seviyorsunuz.
Evet. Tom ve Jerry'yi seviyor musunuz siz arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Valla eminim seviyorlardır babacığım. Yani sevilmeyecek gibi değil ikisi de.
Evet.
Bunlar hala kahvaltıyı yapıyor. Hala bitirmediler kahvaltılarını. Yarış halinde bence bu ikisi de. Oo, Tom'un kaşları da çok güzel yalnız. Değil mi?
Evet.
<laughs>
Tom'un kaşları simsiyah ama.
Jerry'e bakalım. Oo, Jerry artık süte bakmaktan gözleri şaş oldu.
<laughs>
<laughs> Gözleri bir acayip bakıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tom'a bakalım. Evet, Tom da süte bakıyor. İkisi birbiriyle şu an yarış halinde olduğu için ikisi de sütün bitmemesini istiyor. Evet, Tom ve Jerry. Sütümüz var arkadaşlar. Siz kahvaltınızı rahat rahat yapın. Biz size tekrar süt getiririz. Tamamlarız değil mi babacığım? Peki sen kahvaltını yaptın mı? Yapmadın. Sen de süt içeceksin değil mi? Kahvaltı çok önemli. Kahvaltımızı mutlaka yapmalıyız değil mi babacığım?
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Tom ve Jerry bile kahvaltısını eksiltmiyor. Hemen sütlerini içtiler. Bu arada Tom ve Jerry'nin yastıklarını getirir misin? Arkadaşların da görsün.
Yastığını ve battaniyesini.
Ya da ben gelim oraya doğru.
Böyle katladım.
Şöyle yastıkları şöyle kenar al babacığım.
Böyle.
Hatta şöyle yapalım. Evet, yastıkları böyleydi, değil mi? Bu da üstünün neyi? Yorgan olsun. Evet, sütlerini içti, yatıralım mı artık onları Mirza? Bence yatıralım. Çünkü çok yaramazlık yapıyorlar.
Yok. Yaramazlık yapmıyor
Gerçi kahvaltı yaptılar, biraz oynasınlar mı?
Olur.
Olur mu? Ama hala sütünü içiyor bunlar.
Evet.
Hala bırakmamışlar.
<laughs>
Allah Allah. Bunlar çok çabuk bitirirdi her şeyi.
Oyunu donduralım istersen babacığım. Sesi geliyor.
Evet.
Donduralım istiyorsan oyunu oradan.
Tamam. Xbox'ta öyle var. Xbox videomuz da vardı. Tabii bu video arkadaşlar. Tamam oldu.
Tamam. Evet. Şimdi dönelim yakışıklı kardeşlerimize.
<laughs>
Bir de buradan çekim alalım.
Evet.
Bir de bunlar şeydi Mirzacığım, böyle çok şeyini, plastiğini esnek yapmışlar. O yüzden bükülebiliyor. Hatta dün Tom bayağı Jerry'yi kucağında gezdirdi.
Evet.
Aslında çok gezdirmez, çok sevmiyor ama yine de
Çok biraz sevmiyor baba, çok seviyor gerçekten.
çok mu seviyor?
Eski bölümlerinde sevmiyor.
Ama ben çok sevdiğini de görmedim Tom'un Jerry'yi. Jerry de Tom'u çok sevmez. Ama bu iki karakter de birbiri olmadan yapamaz yani.
Evet.
Hatta biz şu an bile deriz yani. Bunlar birilerini görsek yaramaz çocuklar ya da arkadaşları görsek bunlar aynı Tom ve Jerry gibi deriz. Hatta hala söylüyoruz bunu. Evet, Tom ve Jerry. Bitmedi mi sütünüz?
Aslında bir çocuk görseler işe yarayabilirler ve <clears throat> bir de gri Jerry'den küçük fare görseler. Yani ben o bölümlerini izlemiştim. O fare <clears throat> hem konuşuyordu hem de Jerry'den küçüktü, bir de mavi diyorum, griydi.
Bunlara peki iki yakın karakter daha var. Onların ismi neydi? Bu iki karakteri çok yakın karakterler var. İki tane onlarda. Neydi onların isimleri? Akşam konuşmuştuk hatta. Onlar da çok komik.
Hatırladım.
Hatırladın mı?
Jerry, Tweety, Tom, Sylvester.
Evet, Sylvester da çok komik.
Evet.
Sürekli o da Tweety'yi yemeye çalışıyordu ama bir türlü yiyemiyordu.
Evet. Evet. <laughs>
Ama Tweety Jerry'nin aksine daha sakin bir tip. Daha rahat bir karakter.
Evet.
Jerry çünkü bazen sinirlenebiliyor, değil mi?
Evet. Bir kedi geldim sanki.
Değil mi? <laughs> Tweety öyle diyordu.
<laughs> Onu heyecanı.
<laughs> Sylvester hiç vazgeçmiyordu Tweety yemek. Hatta bir bölümünde vardı ya Mirza. Dün akşam gene konuşmuştuk. Tweety'yi öpmesini söylemişlerdi.
Evet.
İşte kameramanlar falan gelmişti, alkışlayacaklar şeyi Sylvester'ı.
Evet.
Tam öpme anında Sylvester yutmaya çalışıyor. Kafasına vura vura Tweety'yi ağzından çıkartmışlardı. <laughs>
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, şu an bunlar hala sütünü içiyor.
<laughs>
Ne bitmez sütmüş. Aslında gerçekte olsa bunlar bu sütü ne yapardı şimdiye kadar? 50 kere bitirirdi değil mi? Son damlasına kadar.
Gerçek değiller ya.
Yani babacığım işte biz öyle canlandırmak istedik Tom ve Jerry'yi.
Evet. Bitirmişler sayılsın. <clears throat> Bence onlara bir de şey getireyim, böyle bir şeyler işte.
Ne getireceksin?
Bir şeyler getirelim.
Yiyecek bir şeyler mi getireceksin? Aslında şey yapalım. Yavaş yavaş babacığım. İstersen Tom ve Jerry'yi al oradan. Yavaş yavaş. Evet. Bitirmişler mi kahvaltılarını? Afiyet olsun çocuklar. Bir de kameraya göster ikisine.
Evet.
Evet. Heh. Jerry'nin tipe bakar mısın?
Evet.
Tatlılığa bakar mısın?
Hı hı.
<laughs> Çok güzeller ya.
Evet.
İstiyorsan bir de o kolunu falan bük Mirza, arkadaşlar da görsün şeyin, Tom'un özellikle. Kolu bükülebiliyor. Ayakları bükülebiliyor arkadaşlar. Hani oynanabilirlik olarak gayet güzel yapmışlar. Mirza, Tom'un gözlerine bir bakabilir miyim? Yaklaştır. Bir çevir, kameraya çevir Tom'u. Yok yok, çok yaklaştırma. Evet arkadaşlar, Tom'un gözler de yeşilmiş. Yani gayet. Ya gerçi Tom'un çok garip bir renk uyumu var. Kendisi gri, gözünün içi sarı. Diğer biraz daha iç tarafı yeşil, siyah.
Evet.
<laughs> Çok renkli bir karakter ya Tom.
Evet, maviye giriyor, koyu maviye bile girdi şeyde, çizgi filmlerin.
Evet, Jerry. Ay çok tatlı ya. Çok tatlı.
Şöyle kuyruğunu.
Verir misin Tom'u Mirza? Evet arkadaşlar. Tom'u da yakın çekim alalım. Uhu, Tom. Kuyruğa bak, kuyruğu bile aynı. Evet. Söylemek istediğin şey var mı? Sütü sen mi içiyordun?
Evet.
<laughs> Söylemek istediğin şey var mı?
Arkadaşlar, sizin böyle Tom ve Jerry oyuncağınız varsa yorumlara yazabilirsiniz, değil mi?
Evet babacığım, yazabilirler.
Hı hı.
Yani illa olmasına gerek yok babacığım. Zaten çizgi filmini hala izliyoruz.
Evet.
Akşam izledik. Birazdan yine açıp izleyeceğiz.
Evet. Bizde Turkcell TV var, ondan izliyoruz.
Olmasına da hiç gerek yok. Evet babacığım. Ya herkes izleyebiliyor babacığım Tom ve Jerry. Artık YouTube'dan da izleyebiliyor herkes.
Evet.
Öyle kolaylık sağladı. Bizim zamanımızda yani böyle çok seçenek yoktu. Tom ve Jerry'yi bile ya hafta sonu sabahları verirlerdi. O zaman denk gelirsek, erken kalkarsak izleyebilirdik. Onun dışında yok, tekrar tekrar izleyelim. Yoktu çünkü tek kanal vardı. O yüzden bu nesil daha mı şanslı diyeyim şu pandemiden dolayı. Neyse, iyi düşünelim, iyi olsun diyebilirsin babacığım.
Bir şey diyeceğim baba. Ben de Kral Şakir izleyeceğim zaman Cartoon Network'te kaçırmış olabiliyorum.
Değil mi?
Evet, zamanlarını bilmiyorum.
Evet babacığım. Ama gene geri alma imkanımız oluyor.
Evet. Hele de bu televizyonda.
Değil mi? Evet babacığım, şimdi vedalaşabilirsin.
Bay bay arkadaşlar.